Ama içeriye girdiğin takdirde bakın, senin oturman arkadaşlar hala ayaktasın, 5 dakika geçmiş hala ayaktasın. Sana arkadaşlar otur demeyen bir jüriyle karşı karşıyaysan bil ki arkadaşlar bu jüri mülakatın M'sinden anlamayan, sadece öylesine arkadaşlar mülakata girmeyen arkadaşlar mülakat yapan bir kişidir. Farz et ki bunlar sana müsaade etmedi. Ne yapacaksın? Göz ucuyla bakın. Göz ucuyla hafiften arkadaşlar oturup oturmayacağını izni arkadaş almaya çalışacaksın. Anlaşıldı? Hafiften göz ucuyla sıraya arkadaşlar bakacaksın. Oturabilir miyim tarzında arkadaşlar bir mimikle arkadaşlar ifadede bulunacaksın. Oturduğun takdirde ellerini asla sıranın altına koymuyorsun ya da masada oturduysan öğretmen masasında kullanıyorlar çünkü. Elleriniz asla ve asla nerede olmayacak? Sıranın arkadaşlar masanın altında olmayacak. Bu heyecan belirtisini gösterir ki bakın şunu da söyleyeyim size. Oraya heyecanla girmiş olmanız çok normal. Adamlar senin orada heyecansız bir şekilde beklemeni zaten beklemiyor. Ve hatta ve hatta bakın şunu söyleyeyim. Mülakata giren hoca arkadaşlarımızdan da almış olduğumuz bilgiler doğrultusunda heyecanın olduğu takdirde bazı yerlerde böyle hani hiç beklenmedik davranışlar sergilersin ya. Hani dersin ki Allah seni ne yapmasın mesela içinden dersin ya, hani saflık edersin bir anda. Orada mesela kusura bakmayın çok heyecanlıyım arkadaşlar ifadesini kullanabilirsiniz. Elleriniz sırada olacak. Elinizde herhangi bir cisim ya da obje tutmayacaksınız. Önünüzde arkadaşlar çünkü bir kalem ve bir kağıt olacak. Yanınızda arkadaşlar bazıları su koyuyor, bazıları arkadaşlar koymuyor. Ama tutup da o kalemi tutarken sürekli kalemle oynama, kalemle arkadaşlar uğraşma gibi bir çaba içerisine girmeyeceksiniz. Hatta konuşurken o kalem sizin dikkatinizi dağıtacağı için kalemi arkadaşlar tutmadan ellerinizi arkadaşlar şu şekilde tutarak arkadaşlar dinlemeye başlayacaksınız. Sonra onlar arkadaşlar size 3 tane işte bilmiyorum mesela 10 kişi girdiyseniz 3 katı olacak. 30 tane arkadaşlar zarfınız olacak. Her bir jüri arkadaşlar 10 kişilik bir ekip alacak. Bu sayı arkadaşlar değişebiliyor. Hani o ildeki arkadaşlar öğrenci sayısına bağlı olarak da değişebiliyor. Eğer senin mülakata girecek olan adamlar arkadaşlar 10 kişilik bir ekip kişi alacaklarsa mülakata 30 tane zarfın olacak. Sana bu 30 tane zarftan arkadaşlar 3 tanesini seçtirecekler. Bazen 2 tane de arkadaşlar seçtirdikleri oluyor. Bakın ortalama olarak ama genele vurduğumuz zaman 2 tane zarf seçeceksiniz. Zarfları diyecek ki sen onlar zarfı açma aç demedikleri takdirde asla ve asla ne yapmıyorsun? Zarfı açmıyorsun. Onlar sana diyecekler ki zarfı aç. Şimdi bak senin burada en büyük yapacağın saflık nedir biliyor musunuz? Senin burada en büyük yapacağın saflık arkadaşlar şudur. Adam sana zarfı aç dedi, doğru mu? Ama senin kim olduğunu bilmiyor. Yani sen kimsin, adın ne, soyadın ne, branşın ne, şeyin bölümün ne, kaç puan aldın, ne yaptın, ne ettin bunları bilmiyor. Sana direkt arkadaş zarf açtıran jüri bil ki toydur. Mülakatın M'sinden anlayan bir tip değildir. Ama sana zarfı açtırmadan önce kendini tanıtmanı isteyen bir jüri, bilin ki arkadaşlar profesyoneldir ki dua edin profesyonel.